Burada herhalde, dikkat et.
Kadın şuradaydı.
Tamam.
O açıkta açıkta kadın açıkta. Aa, kaldırmış kaldırmış arkasını kaldırmış.
Ben de. Tamam.
Aa.
Evin arkasında.
Sağında biri koşuyor. Zombi miydi şurada?
Arkadaşı
Headshot. Oh.
Biri duvarda, biri girişte.
şurada biri var.
Diğerini bilmiyorum.
Abi duvarda mı?
Var kahverengi.
Duvar duvar.
Zenci kahverengi. Ben yukarı çıkacağım.
Yukarı çıktı o da.
Öldü bir.
Çok iyi.
Helal.
Sol duvara geçmiş olabilir.
Çıkıyorum yukarı.
Atlama lan, niye atlıyor?
Vurdum. Ya amına koyayım ya. İki kişiler aşağıda. Helal. Bir tane daha zenci var diğer bölümde. Şans işte abi. Şans.
Oğlum AFK duruyor, kafasına sıkın. Ne olmuş olabilir?
Adam şans.
Oyun bozuk. Evden sıkıyor hala.
Ben önüme geleni sokacağım ya.
Öldü.
Bize mi deniyor?
Öldü bir çatıda camdan bakıyordu.
Öldü.
Yaksak.
Şu an yakamam.
Bende yok.
Kapıda.
Şey kapıda.
Ha, duvardan headshot.
Çok iyi.
Last. Tamam onlar.
Beyaz abi var. İçeridekine ne oldu?
Birini öldü.
Ben açılıyorum biraz. Çünkü bayağı dışarıda onlar.
Abi dışarıda iki kişi ölmemiş zencide.
Dedim ya oğlum ölmemiş diye.
Ben erkek öldürdüm.
Öldü bir.
Hangisi?
Son bir tane, son bir tane
Erkek.
Önde önde.
kaldı yanında 180.
Gittim. O gördüm onu.
Ben yatayım burada abi.
Öldü. Kule altı. Şurada. Ay şurada pardon.
Solda giriyor. Soldan biri giriyor. Burada.
Bir tane daha öldü kanka.
Burada at.
Bakıyorum. Pushluyorum sola.
Öldü. 400 pingle aldım.
Öldü mü?
Ananı sikeyim, öldü. Geliyor geliyor, adam geliyor, adam geliyor. <laughs> Mel.
Mert.
Ne taraftan?
Geliyor şimdi Mert. Sağdan. Mert adam var Mert koş.
Gördüm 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 gördüm.
Geldim.
Atayım mı headshot? Atayım mı headshot?
Biri öldü. Biri yedi.
Abi aynı adama sıktık. Ay ağzına sıçayım.
O da öldü.
2. 0 ya.
Vallahi Mert.
Adam ölmüş burada.
Ha geliyor.
O şey işte benim öldürdüm.
Tamam, lootlamayın ha. Şeye girelim. Kime sıktı?
Bana.
Evden mi? Beyaz ev galiba.
Öldü. Hadi basalım.
Helal.
Öldü mü?
Öldü öldü. Bu adam öldü. Basalım.
Oha!
Diğer takım da sana sık. Alırsınız bunları ya.
Buraya attı. İki kişi var orada. Uy.
Tamam. Aa ne? Sağ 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 Mert.
Vurursam bitti olay ya. Diğer salak.
Devamı gelmiyor.
Dostlar perkü var.
Öldü.
Oy. Tamam devam et, kaldır beni.
Yukarı ev, beyaz ev, beyaz evde çıktı. Yukarı çıktı.
Tamam.
Şimdi gördüm sanmıyorum ama. Zenci ihtiyar bir kadın.
Beni görmüş olabilir.
Gördüm.
Ulan siper arkası yemedi ya. Duvar arkası. Winfield
Öldü bir.
öldü mü?
Harbi mi? Hangisi?
Açılırım falan. Tahta ön kapısı. Yat oğlum aşağı.
Öldü.
Abi.
Karga mı?
Hmm.
Adam önümde.
Gördüm.
Hiç yemedi amına koyayım, vuramamış. Orospunun düdüğü. Ananı sikim, kaç kişi la bunlar?
Öldü bir. Öldüm ama.
Bomba atıyor.
Vurdum bir tane salağa.
Nerede o?
Bilmiyorum, burada bir yerde. Nerede lan? Nereye gitti anasını satayım? Arbalet var birinde.
Vurdum bir.
Ya.
Öldü.
Hayır oğlum, pompalı şurada, pompalı şurada.
Birinde arbalet var.
Arkadan adam gelmiş lan. Lan.
Aa, adam adam adam. Yanaktan koşuyor.
Nereye koşuyor?
Sola.
Ranjete mi?
Clue'yu alacak.
Evet.
Headshot
Hayır şey.
Aa.
Leyna.
Evet. Lan.
Leyna.
O ne? Başka takım. Oh boy, diğerleri buraya gelecek.
Biri öldü. Biri öldü.
Geliyorum.
Biri öldü.
Kaldırıyorlar kaldırıyorlar. Onlar da orada.
7 7. Öldü.
Çok iyi. Bir kişi daha var.
Çok iyi.
Bir ya da iki kişi daha var.
İki kişiler ya orada.
Kim? Hayır.
Headshot.
Biri zenci biri alan.
Kaldı. Çok iyi.
Basıyor muyuz? Basıyor muyuz?
Ömer baksana.
O da yedi. Hadi bir daha fitness.
Arkadaki Nas'la saldırabiliriz ama önünde de var bir tane şurada. Aynen.
Duvarın dibinde köşede köşe verme sakın.
Diğeri 75. 75 60.
Bu yine gelmek istiyor. 7 bir tane.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dışarıdan oynayabilir.
Dışarıda biri var. O yarığın arkasında bir tane kadın var.
Aynen, zenci.
Oradayım. Sağdan gidiyorum.
Bir de şu açıkta.
Şurada adam ya.
Öldü.
Çok iyi.
Son defa bakıyorum.
Kanka şurada adam var, gel. Öldü.
Öldürdün mü? Helal.
Yok. Bomba attı biri buradan. Biz mi attık?
Hayır hayır.
Bomba at bomba, biri var. Biri. Biri var, biri biri. Gel gel.
Köpek kovalıyor, köpek kovalıyor.
Orada biri var abi. Köpek gitti oraya çünkü.
Gördüm.
Gördüm.
Arkasında hemen şuranın.
Aynen hemen arkasında.
Biri daha var. Kadın.
Aldım tabii.
Oğlum önümdeki zombiyi öldürmemle adamın bana sıkması bir oldu.
Sana mı sıktı bana mı sıktı?
Bana sıktı galiba.
Bana sıktı lan.
İçinden geçti.
Hit yedim ben.
Aa. O kadar korktum ki zombinin elinde silah vardı da.
O kadar headshot atamadım ki.
Allah.
Ha amcık ağzı.
Çok iyi.
Tuzak var bak bombalarda şeyler. Hadi. Şunu patlatayım.
Phantom, Phantom, Phantom. Dışarıda hemen.
Hı hı.
Burada herhalde.
Dışarıda dışarıda.
Gördü.
Vurdum bir. Vurdu beni.
Dışarı çıktı.
Çatı çatı çatı.
Kaçtı çatı. Susturucu var bir de. Susturucu Sparks galiba.
Öldü biri.
Arka geldi.
Çatıdaki öldü.
Ne? Abi. Headshot yedim.
Bir dakika bir dakika.
Amını sikeyim.
Gösterme. Göstermese.
Abi ciddi misin?
Ömer suya girme. Bekle.
Öldü.
Çok iyi.
Helal. Heal'ı bekliyorum ben.
Yedi bir tane ama kaçtı ya.
Uf uf uf. Nereden headshot aparkat.
İçeri girmiş.
Biri öldü.
Oha, güzel koydun lan.
Sen mi vurdun? Kanka şurada sağa geçti.
Kapı açtı.
O değil, o mu açtı? Aa, bot duruyor.
Yardım yardım yardım.
Bu ne ya? Ayva kim sıktı? Geliyorum.
Tutuyor.
Öldü.
Öldürdünüz.
Helal.
Burada.
Sağdaki geniş aradan.
Sağdaki geniş. Ha.
Ben de oraya bakıyordum ya.
De sen göremezsin. Arkadaki göremez. Şuradan tam. Siz çatıya bak.
Çattı mı hala?
Bir dakika herhalde.
Bak tam şurası.
Hah.
Öldü.
Vurdum. Öldü mü?
Öldü. Şimdi gece gelir abi.
Amına koyayım ya.
Ananı sikeyim.
Oha.